Ana Haber Bülteni Ali Efendioğlu'yla başlıyor.
Evet sayın seyircilerimiz, dün bildiğiniz üzere Seyyid Ali Sistani'nin görüştüğü Birleşmiş Milletler'in soruşturma misyonu direktörü Christian Richer ile görüştü. Tabi görüşme sırasında e, göçmenlere değindi, göçmenlerin sorunlarına değindi. Ayrıca Türkmenler ve Ezidilerin esaretten, Türkmen daha doğrusu kadınlarının esaretten kurtulmaları için çaba sarf etmesi gerektiğini vurguladı. Konuyla ilgili bize katılacak olan Türkmen Kurtuluş e, Kurumu'nun sözcüsü Doktor e, Mehdi bize katıldı. Kendisine iyi akşamlar diyoruz.
Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar diliyorum size ve bütün seyircilere.
Bir gün teşekkür ederiz. Ee, Sayın Mehdi, bugün e, Türkmenlerin esarette kalan kadınları vardı. Dün önemli bir açıklama geldi. Dini merciden bunu vurgulayan bir açıklamaydı. Irak çapında ve dünya çapında özellikle de bugün e, Birleşmiş Milletler'in e, soruşturma direktörü Christian Richer'in e, görüşmesinde vurguladı bu konuyu. Bugün Türkmenlerin e, bu konuyla ilgili çabaları, harc ettiği çabalar, kendi, e, siz özellikle bu konuda çalışmalarınız vardır. E, dini mercinin bu e, açıklamasını Türkmenlerin e, aleyhine olumlu bir şekilde nasıl kullanacaksınız?
Ee, sağ olun, tekrardan teşekkür ederim ve e, bütün siz ve seyircilere iyi akşamlar diliyorum. E, biliyorsunuz iki bin on dörtten sonra e, Telafer başta olmak üzere ve bütün Türkmen bölgeleri e, hemen direkten DAEŞ'ten <clears throat> zarar görmüştüler. E, özellikle en fazlası da Telafer bizim Türkmen bir e, bölgemiz. E, o yüzden çok sayıda bizim e, DAEŞ tarafından e, erkek ve kadın e, ve çocuk kaçırıldı. Yani şu an bizim elimizdeki olan sayıların yaklaşık bin dört yüz elli, e, yani hem erkek hem kadın olarak çocuk. Bunun içindeki dört yüz elli kadınımız var ve yüz yirmi çocuk var şu an e, DAEŞ'in elinde. Bunların yani sorarsanız eğer bunun içinden sadece bizim Türkmenler olarak elli kişimiz kurtardı DAEŞ elinden. Bunun içinde işte elli kişinin de yarısı yirmi üç civarında, yirmi iki civarında kadın, kadınlar, diğerleri çocuktular. Ve bu da tabii ki bütün Eyzidiler olma, olmak üzere ve Şebekler ve, ve Hristiyanlar ve Türkmenler de bunda yani ifade ediyor, Türkmenler de çok zarar gördü DAEŞ'ten. E, o yüzden e, dün bizim görüşümüze göre e, UNITAD'ın başkanı e, Mister Richard'ın e, bizim e, dini başkanı Seyyid Sistani ile görüşmesini gerçekten çok önemli bir noktadır. Özellikle de Seyyid Sistani'nin e, dün Türkmen kadınlarına işaret etmesi de bu da ifade ediyor. Yani Türkmenler, e, özellikle de Türkmen kadınları tıpkı Eyzidiler ve Şebekler ve diğerleri zarar gördüğünden aynı Türkmen kadınları da görmüştür. E, bizim için çok önemlidir çünkü büyük bir merce, dini merceği Seyyid Sistani gibi bir, bir adamın Türkmen kadınlarını dile getirmesi, bu da şunu ifade ediyor: bu millet e, zulüm çekti. Özellikle DAEŞ'ten yani e, çok sayıda kişi, erkek erkek olsun, çocuk olsun, kadınlar olsun, e, bütün Türkmenleri bölgesindeki olanlar kişiler DAEŞ tarafından çok zarar gördü. E, özellikle de Telafer dedim daha önce de, Telafer ve diğeri de Taza Hurmatı'da kimyasal e, silahlı kullandı. DAEŞ'in ilk defası e, Irak'ta kullandı, Taza Hurmatı'da kullandı. O da bir dosyadır. E, bizim şu an e, çok önemli bir e, işimiz var UNITAD'da. E, o da e, UNITAD biliyorsunuz e, bir e, U N'e bağlı, yani Birleşmiş Milletler'e bağlıdır. E, DAEŞ'ten herhangi bir millet zarar görmüşse artık bu dosyanı e, yani dedikleri tahkik, Ferik tahkik develi, e, bu cerimelerden veya bu yapılan e, soykırımdan e, artık bu UNITAD sorumludur. E, yani görüşmeler şu an devam ediyor üzerinde. Bir stratejik bir ilişkimiz var UNITAD'dan.
Evet.
E, özellikle Türkmen kadınlarıyla ilgili biz e, soruşturmalar başladı. Bizim bir ekibimiz var, çalışıyor bu konu üzerine. E, ikinci taraftan e, Anter Allav'da biliyorsunuz bizim e, binden fazla biliyoruz Türkmen e, şeyler var. DAEŞ'ten kaçırılan var. Bizim şu an elimizde kadınlar, çocuklar var sadece kurtarıldı. Fakat erkeklere gelince şu an yani belirsiz, bilmiyoruz nerede durumları. O yüzden Anter Allav'ın Anter Allav, makbareti Anter Allav dedik, Telafer'de bulunan bir çukurdu. Yani orada yani binden fazla diyebiliriz sanıyoruz orada bulunabilir bunların Türkmenlerin cesetleri. Ayrıca e, Kampta Hol kampında da ve Suriye tarafında da e, bulun, yani bulunduklarını e, kaynaklar var bizde, orada da var. O yüzden yani dediğim gibi daha bunların üzerine çok detaylı bir şekilde çalışıyoruz.
Doğru.
Taze Hurmatı da aynen öyle. Bütün Türkmeneli'de olan Bayat köylerinde, aynen Amirli'de, Tuz Hurmatı etrafındaki olan olayların DAEŞ tarafından, yani kısacası DAEŞ'ten gören bütün Türkmen bölgelerindeki e, soykırımlar, özellikle DAEŞ tarafından, e, DAEŞ milisleri tarafından e, Türkmenler tarafına e, kullanılan bütün şiddetler artık UNITAD yoluyla bunları şikayetleri bütün e, dünyaya ve Güvenlik Konseyi'ne taşıyoruz biz.
Doğru. E, bir gün Doğru. E, bir gün hepimiz biliyoruz e, Irak bazında konuşuyorum, hükümet bazında. Bugün e, Türkmenlerin DAEŞ'in işlediği, hak, Türkmenlerin hakkında işlediği suçlar e, yankı bulmadı fazladır. Özellikle parlamentoda, Irak parlamentoda sorun nerededir bilmiyorum onu. Türkmenlerdedir, hükümettedir, belki ikisindedir. E, bir arada bugün e, bu belgelenmiş cinayetler, suçlar e, uluslararası mahkemelere, Irak'taki mahkemelere sevk edildi mi? E, net bir şekilde e, dosyalar belge, belgelediniz mi bu suçları?
Ya açıkçası yani Irak'ta genel olarak bir e, böyle bir cinayetle ilgili mahkeme bulunmuyor. E, bu yüzden şu an UNITAD'ın yani önemli olan çalışması, yani hükümete e, yani bizim bildiğimiz kadarıyla bu UNITAD'ın yani hükümet üzeri Irak hükümetiyle birlikte baş yani e, çalışıyorlar. Birincisi yani DAEŞ ile e, işlenen bütün işlemlerin cinayetlerine ait özel bir mahkeme olması lazım. Ya da e, Irak bir talep e, oluşturacak, başvuru yapacak e, Dünya e, Konseyi'ne, Güvenlik Konseyi'ne. Artık Irak'ta e, uluslararası cinayet mahkemesine tabi olmasını bir başvuruda bulunması gerekiyor. Eğer biz böyle bir Irak olarak öyle bir başvuruda e, olursak e, artık Irak'ta işlenen bütün e, cinayetler özellikle uluslararası Dünya e, Güvenlik Konseyi'nin üç, üç prensip, e, prensipleri var.
Doğru.
Birinci genocide dedikleri e, soykırım ve insan haklarında ilgili yani e, cinayetler ve bir iki tane daha bir e, konular var ama bir ilgilendiren şu an iki bin on dörtten sonra e, genocide yani soykırım ve aynen insan hakları aykırı işlenen bütün cinayetleri artık Güvenlik Konseyi tarafından e, bunlar e, muhakeme olunacaktır. Yani e, bu cinayetlerin artık orada e, tartışacaktır ve oradaki kim cinayete kalkan işleyeni orada muhakeme olunacaktır.
Doğru. Doğru.
Bu birinci. Ama parlamento tarafından en son dönemde e, iki bin yirmi birde bir yasa çıktı. O da e, DAEŞ'ten kurtarılan Ezidi Kadınlar Yasası adında bir yasa çıktı. Tabii ki bunun içinde ikinci maddesindeki e, Türkmen kadınları da epey yani e, ta, tabii olduğu yani bu da kanuna da yani faydalanabilirler bizim kadınlarımız. O yüzden şu an bizim ekibimiz Telafer'deki ve bütün Türkmen bölgelerindeki özellikle o bölgelerde Türkmen kadınları ve erkek ve çocuklar DAEŞ'ten kurtarılanlar yardım elimiz el, yani onlarla bir görüşüyoruz.
Doğru.
Onların taleplerini oluşturuyoruz. Yani bu yasaya çünkü bir komisyon var. Yüksek bir komisyon, yedi kişilik bir komisyon var. Komisyon başı savcı ve bu yasayı artık Çalıştırma Bakanlığı'na bağlıdır bir müdüriye olarak.
Doğru.
Buna dosya halinde gelip bunların kurtarılan kadınların ve çocukların başvuru yapacaklar ve başvuru vurduktan sonra bu komisyondan geçtikten sonra onay çıkar çıkmaz
Doğru.
E, ve manevi ve e, bir yani bunlara tahsis olunacaktır. E, tabii ki yani e, herhangi bir kişi yani bu e, tabii tutuluyorsa, yani bu başvuruya yani tamamen şartları e, sağlıyorsa artık işte maddi e, destek olunacaktır, manevi destek olunacaktır, eğitim.
Doğru. Doğru. Sayın e, Mehdi Saadoon, verdiğim bilgilerden dolayı size çok teşekkür ederiz. Çalışmalarına, çalışmalarınıza başarılar dileriz. Teşekkürler.